Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi hamburger oyunu oynayacağız.
Evet, biz şimdi hamburger oyunu oynayacağız.
Evet.
Burada burger yazıyor. Bu bizim tepsimiz. Biz bunu çok önceden almıştık değil mi Çağkan?
Evet.
Hatta bunun videosunu çekmiştik. Bu bizim ilk videomuz olacaktı. Bunu çekerken. Ama videomuz silindiği için şimdi tekrar çekeceğiz değil mi Çağkan?
Evet.
Bunu buraya koyalım.
Bir dakika.
Şimdi ilk önce sen mi garson olacaksın?
Abla onun arkasında da vardı.
Aa evet, bunun arkasına da vardı. Çağkan biz video çekmeden önce bunları saklamış benim bulmam için. Biz de hepsini teker teker bulduk ama kaldı mı başka Çağkan?
Kalmadı.
Kalmadı mı, emin misin?
Hı hı.
Tamam.
Başka saklamadım.
Şimdi biz onlarla ne yapacağız?
Hamburger yapacağız.
Hamburger yapacağız. Değil mi? Nasıl yapacağız biz? Bana gösterir misin?
Göstereceğim.
Tamam.
Bunun üstüne koyuyorsun bunu. Bunu da bunun üstüne koyuyorsun.
Bence öyle olmuyor.
Böyle.
Ha, öyle oluyor.
Bunu da üstüne koyuyorsun.
Ben de yapayım mı bir tane?
Evet.
Tamam, getir bakayım.
Ablam, ay bu kalmış bu.
Şimdi arkadaşlar biz böyle yapınca bu tabii ki de olmuyor. Biz şöyle yapıyoruz. İlk önce alt olan ekmeğimizi koyuyoruz.
Evet. Ha.
Ondan sonra etimizi koyuyoruz.
Sonra evet.
Sonra marulumuzu koyuyoruz. Sonra bunu koyuyoruz.
Bunu.
Domatesimizi koyuyoruz. Ondan sonra da peynirimizi koyuyoruz.
Peynir. Ay.
Evet. Evet.
Şimdi buna.
Şimdi de o üstünü koyuyoruz.
Ama o oraya gelmeyecekti abla. Ters yaptık. Bu buraya gelecekti.
Ama nereye?
Peynir alta gelecekti, bu alta. Yok.
Altta zaten.
Hayır, şu alta gelmeyecek.
Peynir marulun üstünde mi olacaktı?
Evet.
Ama öyle olunca da peynir olmuyor.
Peynir oluyor.
Olmuyor, olmuyor. Ben böyle istiyorum ama. Benden almayacak mısın siparişi?
Abla ama bir tane patatesimiz var.
Aa, diğer patatesimiz nerede?
Boş ver ya, bunları boş ver.
Boş mu vereyim? Tamam, ver o patatesi bana. Patates kabını da ver. Arkadaşlar biz bunu çok önceden aldığımız için bizim 3 tane patatesimiz vardı. Ama şu an bizim bir tane patatesimiz var.
Abla bu ondan, onun içinde olabilir.
Ay düştük. Ay.
Onun içinde olabilir.
Onun içinde mi olabilir? Hadi koş git al bana.
Ha, bir tane kanı kalmış.
Hadi getir. Burası Çağkan'ın oyun odası olduğu için sadece oyuncakları var. Evet, çadırı var. İçinde bir sürü oyuncağı var. Hatta tamir seti de var değil mi Çağkan?
Evet.
Evet, biz kutudan arabalara ev yapmıştık. Çağkan'la beraber 2 gün önce ona elimizi bastık. O yüzden orada bir tane el işareti görüyorsunuz. Çağkan, gelir misin yanıma?
Nerede?
Şu içeriden kediciğini getirsene bana. Çadırın içinde var ya.
Ayıcığım var.
Kediciğinle ayıcığın mı? Tamam. Evet arkadaşlar, bunu Çağkan kim yaptı bunu?
Anneannem.
Hayır. Annemiz yapmadı mı bunu?
Annemiz yaptı.
Annemiz yaptı, evet.
Bunu kim yaptı? Anneannemiz.
Onu da anneannemiz yaptı. Annemizin, anneannemizin.
Ama bunlar konuşmaz ki. Konuşmaz bunlar.
Evet, onlar konuşmaz çünkü onları anne yaptı bak. Bakın arkadaşlar, burada bıyıkları da var.
Gözleri de var.
Gözleri de var. Çok güzel yaptı annemiz.
Evet, ayakları da var.
Annemizin de hesabı var. Oradan da bebeklerini satıyor. Oraya bakmanızı tavsiye ederim. Aşağıya etiketleyeceğim.
Evet.
Evet, kuyruğu da var. Tel var içinde. Çağkan kıvırsana kuyruğunu. Bak, oynatabiliyor arkadaşlar. Bunun atkısı da var. Şimdi ayımıza bakalım. Ayımızın da şapkası var, toşu var.
Anne ayı değil o, ayı değil.
Evet.
Ayıcık.
Ayıcık, evet. Ayıcığımızın da ayakkabısında tavşan ayakkabısı değil mi Çağkan bu?
Evet. Abla mutfakta bıçak vardı.
Bıçak mı?
Evet o.
Ne oldu o bıçağa? Aa evet. Hamburger setimizin bıçağı vardı.
Onu gel aldık ya.
Tamam, bekle, geliyorum. Arkadaşlar videoyu dondurmamız gerekecek çünkü aşağıdan bizim bıçağımız var, onu alıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, aldık bıçağımızı da. Çağkan size bir şey göstermek istiyor. Ne göstereceksin Çağkan?
Ev. Ev.
Ev gösterecek. Evet.
Çocuk.
Ama bu kırık bir ev. Nereden buldun sen bunu?
Çocuğun.
İçeriden mi buldun? Bu benim eski evimde. Sonra kırıldı. Diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyorum. Bazı eşyalarımız vardı onun içinde.
Ama o bir sepetin içinde getireyim.
Tamam, getir.
Aha, kolanın içinde buldum.
Getir bakayım. Aa, kolamızın sapını bulduk. Kolamız nerede?
Kolamız orada. Kolamız.
Kolamızı da getir. Ben kolayı görmemiştim. Arkadaşlar bir de bizim ver bakayım.
Kabımız.
Tamam, sen koyar mısın? Tamam. Arkadaşlar bizim bir de kolamız vardı böyle pipetli. Ama biz bulamamıştık. İkisi çıktığı için beyaz kapağıyla kırmızı kola yazan kutu ayrıldığı için biri buradan çıktı, diğeri de aşağıdan çıktı. Biz çok sevindik bunları bulduğumuzda. Bir de patateslerimizi bulursak çok iyi olur ya. İki tane vardı aslında, ben çıkartmıştım. Bir tanesi kayıptı arkadaşlar. İki taneydi. Bir tanesi kayıptı. Ama şimdi ikisi de kayıp. Daha şimdi çıkarttım. Nerede biliyor musun sen?
Sepeti getireyim de bulalım.
Aslında getirmene gerek yok.
Bulalım.
Bulalım.
Hadi.
Bulamıyoruz.
Aha.
Bulduk mu?
Bulduk ama bunun şeyi yok.
Ben göremiyorum. Bacağım kopmuş.
Bacağı kopmuş.
Onu ben yanlışlıkla koparttım ya.
Yo, ben oynarken ben kopardım.
Sen mi koparttın? Ama ben koparttım diye hatırlıyorum.
Ben geçen gün oynadım ya.
Ben patates göremiyorum Çağkan.
Ben görüyorum.
Nerede patates?
Az önce bunun içindeydi, ben görmüştüm.
Evet, ben de görmüştüm. Az önce içindeydi.
Aha, bu ne? Bu neymiş? Bu adam mı ne?
O neymiş bir bakayım, getir.
Böyle dilini oraya uzatmış.
Bu sürprizlerden çıkan inek bu inek.
İnek değil.
İnek değil mi?
Hayır.
Bunun adı neydi Çağkan?
Nasıl? Abla buna basıyorsun. O da hareket ediyor elleriyle.
Nasıl oluyor bize bir gösterir misin?
Sen yap. Ben bastıramıyorum.
Ben yapmasını bilmiyorum ki.
Böyle basacaksın elini.
Burayı mı söylüyorsun?
Arkasından basacaksın. Hareket edecek bak.
Olmadı.
Bir daha bas.
Aa, oluyor galiba da. Ben yapamıyor muyum?
Az oluyor. Az. Az. O oyuncak boş. Abla neyse bir.
Dur dur yapacağım, bekle.
Abla bak. Senin Barbie oyuncağını buldum.
Olmadı. Oyuncak değil o, cetvel.
Cepte ne buldum?
Benim bütün eşyalarım senin oyuncak kutundan çıkıyor Çağkan. Çünkü sen benim eşyalarımı alıp alıp oyuncak odana getirirsen. Çağkan bak, Ferrari'nin şeyini buldum, tekerleğini kopartmıştın ya.
Aa, ama iki tane tekerleği vardı.
Getir. Aa, diğerini bulabilir miyiz acaba?
Diğerini bulamayız.
Bulamayız mı? Ama bir şey yapacak.
Aa, ayağını buldum. Ayağı.
Ayağını. Tamam, biz şimdi bunları kaldıralım. Bak dağıttık ortalığı. Anne şimdi gelip bize kızacak. Şimdi ben sana sipariş verebilir miyim? Tamam, siparişimizi yazıyor musun? Siparişimi neyle yazabilirsin? Çağkan bak. Bak ben orada kamyonun arkasında bir tane boş kağıt gördüm. Bak orada. Onu getir bana.
Nerede?
Bak üstü çizili şu. Şu. Çağkan bak bak orada. Önünde görmüyor musun bak?
Bu mu?
Hayır o değil. Beyaz var ya, üstü kırmızılarla çizmişler. O hayır o <laughs> değil.
Bu mu?
O değil. İleride bak.
Bu mu?
Hayır hayır bak. Çağkan ileride kapının önünde. Kapının önünde. Evet o. Evet o.
Ama bu boyalı kırmızı.
İşte diyorum ya boyalı kırmızı, onu getir. Sen bunun üzerinden şimdi bana sipariş almış gibi yapacaksın.
Ama kalem yok.
Kalemimiz yok, bir şey olmaz ama.
Ne istiyorsunuz buradan?
Buradan ben bir tane peynirsiz hamburger istiyorum.
Peynir olmayacak.
Tamam.
Fanta olmuyor mu? Kola istiyorum.
Bir de et mi istiyorsunuz?
Et istiyorum, marul istiyorum, domates istiyorum ama peynir istemiyorum.
Aa, peynir ben çok yerim ha.
Çok mu yersin?
Evet.
Biliyorum kahvaltıda da çok peynir yiyorsun sen. Buradan arkadaşlara da söyleyelim arkadaşlar. Peynir yiyin, çok güzel bir şey o, değil mi Çağkan?
Evet.
Evet ama ben peynirsiz istemiştim. Ama peynirini çıkart da ver bana.
Ama ben tamam.
Tepsim nerede? Tepsim nerede benim?
Tepsi yok. Olmasın.
Var bak orada önünde.
Hı.
Görmedin mi onu?
Hı.
Ver.
Bak olmaz. Çünkü bunları koymadım.
Tamam.
Neyse koyacağım.
Getir. Tamam, kola istiyorum. Bir de patates istiyorum bir tane.
Ekmek istiyor musunuz?
Ekmek, waffle istemiyorum ama ekmek istiyorum.
Tamam.
Tamam. Koy sen şimdi oraya. Şimdi Çağkan bir tane patates istiyorum.
Tamam.
Hı. Bak burada. Tamam, mayoneziniz yok mu?
Mayonezimiz de var.
Mayonez, mayonez.
Mayonez işte.
O ketçap değil mi?
Kepçe.
Mayonez nerede?
Mayonez işte bu.
Mayonez değil mi o?
Mayonez.
Getir bakayım, o ketçap işte o.
Kepçe.
Ketçapla mayonez aynı şey değil ki.
Mayonez. Ama mayonez olmaz ki. Mayonez annem almıştı bunu bana. Ama içinde şey yok. Ketçap mayonez yok.
Sadece ketçap mı var?
Abla aşağıdan bana su getir.
Hı. Getirir misin diyorduk ama.
Getireyim misin?
Ama şimdi video çekiyoruz. Videodan sonra içsen olur mu?
Bunu.
Olur olur. Sen annen aşağıda şimdi, sen git ondan su iste, tamam mı?
Biraz sonra isterim.
Tamam o zaman.
Şimdi şunu inceleyelim. Bu kolları hareket ediyor bunun da.
Tamam. Evet.
Buna basıyorsun.
Çağkan, senin bir tane de traktörün vardı. Traktörünü aşağıdan getirmedin mi?
Hı?
Aşağıdan getirmedin mi traktörünü?
Traktörüm yok. O kepçe kepçe.
Ay kepçe kepçe işte.
Ama o olmaz ki. Kamyonumu alacaktım.
Kamyonumu ama taşıyamazsın sen, dur getir bakayım bana.
Taşı.
Tamam.
Ben bu kamyonu çok sevdim. Çağkan sen de sevdin mi?
Evet. Buraya koymak için araba koyuyorum.
Evet, çok güzel. Çağkan, bunun burası sarısı nerede? Bak hemen kırmışsın.
Şurası mı?
Şu sarısı şuradaki. Yok, o neden yok?
Çünkü onu ben kopardım.
Neden koparttın?
Canım istemedi.
Canın istemedi mi?
Evet.
Tamam, o zaman arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Abone olun.
Abone olun da Çağkan.
Abone olun.
Abone olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.